Ece bence bu tamam.
Geç karşıya vurayım seni.
Benim vuracağım.
Ha. Ve kahramanımız loctite ile boru bağlantılarındaki sızdırılmazlığı test edecekti. Ama nasıl edecekti?
Su şakası sever misin?
Hayır.
Seversin.
Sevmem.
Seversin.
Sevmem.
Seversin, seversin.
Sevmem ya.
<laughs>
Evet Enes.
Evet Ece.
<laughs> Şimdi gördüğünüz üzere bizim bir düzeneğimiz var, tamam mı? Buradan basınçlı bir su geleceği için bizim bunu iyi izole etmemiz lazım.
Tamam.
Peki biz bunu neyle izole edeceğiz?
Biz bunu Loctite'ın boru sızdırmazlık ürünüyle izole edeceğiz.
Tamam, mükemmel. O zaman bence direkt izole etmeye başlayalım.
Tamam.
Anca yapıyoruz biz zaten be.
Evet. Anca anca yaparız.
<laughs> Direkt başlıyoruz.
Daha sonra da o zaman eğlenceli olan challenge'ımıza geçeriz. Evet.
Mükemmel, tamam. Sen uygula ilk önce.
Ben mi uygulayayım?
<laughs> Direkt sana sattım, ben kaçıyorum.
Bana sattın yine hemen. Ece bu tamam galiba.
Süper. O zaman bir test edelim mi? Her şey bitti bunun.
Bir test edelim basıncı.
Tamam.
Hı hı.
<laughs> Çok fena ıslatır bu.
Gayet iyi Ece, sızdırma yok, evet.
Sızdırmıyor. Gayet.
Evet. Ece bence bu tamam.
Geç karşıya vurayım seni.
Benim vuracağım.
Ha. Hadi.
Ama ben sana sormuştum şu şakası.
Hadi. Hadi canım hadi. Yürü.
Yok vurmuyor.
<laughs> İyi ha. Güzel gözüküyor.
Vuracağım mı?
Geç geç. Geçsene. Korkma. <laughs> Güzel ha.
Bak eller yukarıda ama vurulmaz böyle.
Eller yukarı.
Bak savunmasızım şu anda.
<laughs>
<laughs>